Herkese merhabalar. İlk olarak sekiz yüz otuz gram Tukaş domates salçasıyla başlıyoruz. otuz beş lira fiyatı. Kaanlar marka bir kilogram yeşil zeytinin fiyatı elli beş lira. Yetiş marka dokuz kilogram deterjanın fiyatı yüz lira. Altınbaş marka beş yüz gram ağırlığındaki siyah çayın fiyatı kırk dört lira. Yöremce marka beş kilogram ağırlığındaki pilavlık bulgurun fiyatı seksen lira. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Milo marka otuz iki adetten oluşan çift katlı tuvalet kağıdının fiyatı doksan dokuz elli. Torku markasına ait üç yüz elli gram dana kangal fermante sucuğun fiyatı altmış beş lira. Selpak markasına ait sekiz adetten oluşan üç katlı tuvalet kağıdının fiyatı doksan lira. on iki adetten oluşan iki katlı kağıt havlunun fiyatı yetmiş lira. dört yüz gram ağırlığındaki biberli yeşil zeytinin fiyatı yirmi beş lira. Ahir marka bir kilogram ağırlığındaki yarım yağlı beyaz peynirin fiyatı seksen lira. dört kilogram ağırlığındaki Yetiş markasına ait çamaşır suyunun fiyatı kırk lira. dokuz kilogram ağırlığındaki Yetiş markasına ait beyazlar için deterjanın fiyatı yüz lira. Fairy marka iki bin altı yüz milim ağırlığındaki bulaşık deterjanı losyonun fiyatı yetmiş lira. Torku marka dört yüz gram ağırlığındaki dana kasap sucuğun fiyatı elli dokuz elli. Yeğenler markasına ait on kilogram ağırlığındaki buğday ununun fiyatı doksan sekiz lira. Galle marka altı yüz seksen gram ağırlığındaki salatalık turşusunun fiyatı on beş lira. Yöremce marka beş kilogram ağırlığındaki köftelik bulgurun fiyatı seksen lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. üç kilogram ağırlığındaki Galle marka salatalık turşusunun fiyatı kırk iki lira. A yüz bir marketlerde bu hafta dört kilogram bulaşık deterjanı kırk iki lira. beş kilogram ağırlığındaki Ovadan markasına ait Osmancık pirincin fiyatı yüz otuz lira. beş yüz gram ağırlığındaki L boydaki siyah zeytinin fiyatı otuz lira. yedi yüz elli milim ağırlığındaki Galle limon suyunun fiyatı on lira. sekiz yüz elli gram ağırlığındaki piliç büfe salamın fiyatı otuz yedi lira. Solo markasına ait on iki adetten oluşan çift katlı tuvalet kağıdının fiyatı yüz lira. Doğuş marka yüz adetten oluşan demlik poşet çayların fiyatları altmış lira. A yüz bir marketlerde bu hafta altı yüz gram pasta çeşidinin fiyatları elli beş lira. yüz bir adetten oluşan ıslak havlu kağıtların fiyatı on sekiz lira. iki yüz gram ağırlığındaki çeşitli sebze baharatın fiyatı on iki lira. Beşler markasına ait dana dilimli sucuğun paketleri on iki lira.
bir litre ağırlığındaki Yudum markasına ait ayçiçek yağının fiyatı otuz yedi lira. Ülker marka beş yüz gram ağırlığındaki çoka kremin fiyatı kırk iki lira. İçim marka yedi yüz gram ağırlığındaki tam yağlı toz peynirin fiyatı yüz on üç lira. bir kilogram ağırlığındaki Şokoley markasına ait kakaolu fındık kreması elli bir lira. Solo markasına ait iki yüz adetten oluşan peçetenin fiyatı otuz lira. Bahçıvan marka üç yüz gram ağırlığındaki lamna peynirleri otuz lira. Beşler marka iki yüz yirmi gram ağırlığındaki dana kangal sucukların paketleri kırk beş lira. Doğuş marka beş yüz gram ağırlığındaki Karadeniz tiryaki çayın paketi otuz üç lira. dört yüz gram ağırlığındaki Ekici markasına ait tam yağlı kaşar peynirin fiyatı altmış beş lira. altı adetten oluşan çift katlı kağıt havlunun fiyatı kırk beş lira. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Torku marka iki buçuk litre ağırlığındaki ayranın fiyatı kırk lira. Peynes marka bir kilogram peynirin fiyatı doksan lira. Seydoğlu marka yedi yüz elli gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı kırk beş lira. Yörükoğlu marka iki kilogram ağırlığındaki yarım yağlı yoğurdun fiyatı kırk lira. beş kilogram ağırlığındaki İçim markasına ait yarım yağlı yoğurdun fiyatı doksan sekiz lira. beş yüz gram ağırlığındaki Torku markasına ait kakaolu helvanın paketleri elli üç lira. altı yüz gram ağırlığındaki Burcu markasına ait biber salçasının fiyatı otuz dokuz lira. Çokça marka yedi yüz gram ağırlığındaki biber salçasının fiyatı ise elli lira. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. dört yüz gram ağırlığındaki Ekici markasına ait süzme beyaz peynirin fiyatı kırk lira. Ekici marka üç yüz gram ağırlığındaki İzmir tulum peynirin fiyatı kırk lira. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. yüz elli gram ağırlığındaki Keyfe marka menengiç kahvesinin paketi on yedi lira. Murat Bey marka dört yüz gram ağırlığındaki sürmeli beyaz peynirin fiyatı elli üç lira. bir kilogram ağırlığındaki Öncü markasına ait siyah zeytinin fiyatı elli lira. iki yüz elli gram ağırlığındaki Ahmet İpek marka dana kangal fermente sucukların fiyatları otuz beş lira. İçim marka beş yüz gram ağırlığındaki tam yağlı kaşar peynirin fiyatı seksen iki lira. dört yüz gram ağırlığındaki Torku markasına ait çikolatanın fiyatı kırk lira. Öncü marka dokuz yüz gram ağırlığındaki biber salçalarının fiyatları seksen lira. Doktor Oetker markasına ait iki yüz elli gram ağırlığındaki pudra şekerinin fiyatı yirmi üç lira. on çarpı on gram ağırlığındaki hamur kabartma tozunun fiyatı on bir lira. dört yüz gram ağırlığındaki rendelenmiş mozzarella peynirinin fiyatı yirmi yedi lira.
Komili marka beş yüz milim ağırlığındaki sızma zeytinyağı fiyatı kırk lira. Billur marka yedi yüz elli gram ağırlığındaki iyotlu tuzun paketi yedi lira. Kafkas marka bir kilogram ağırlığındaki kavanozdaki çiçek balının fiyatı altmış lira. üç yüz kırk gram ağırlığındaki yer fıstığı ezmesinin fiyatı yirmi altı lira. bin beş yüz gram ağırlığındaki Fisko Birlik'ten kakaolu fındık kremasının fiyatı yetmiş lira. Tat marka üç yüz otuz gram ağırlığındaki biber acı turşunun fiyatı yirmi lira. bir buçuk kilogram ağırlığındaki Fisko Birlik marka sütlü fındık kreması yetmiş lira. Bavnit marka bir kilogram ağırlığındaki pirinç sosislerin fiyatları kırk beş lira. Peynes marka yüz seksen gram karışık kuru yemişin fiyatı yirmi sekiz lira. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kocatepe markasına ait üç adetten oluşan Türk kahvelerinin paketleri kırk lira. bir litre ağırlığındaki bulaşık deterjanı çeşitlerinin fiyatları yirmi lira. Ariel marka dokuz kilogram deterjanın fiyatı yüz yetmiş lira. Burcu markasına ait beş yüz kırk gram közlenmiş patlıcanın fiyatı yirmi lira. Balya markasına ait sekiz yüz elli gram ağırlığındaki çiçek balının fiyatı altmış beş lira. üç çarpı yüz bir adetten oluşan ıslak havlu kağıtların fiyatları elli lira. altı yüz seksen gram ağırlığındaki Gala markasına ait karışık turşunun fiyatı on altı lira. A B C markasına ait üç litre ağırlığındaki çamaşır deterjanının fiyatı kırk altı lira. bir litre ağırlığındaki Sütaş markasına ait Light sütün fiyatı on altı lira. dört yüz yetmiş beş milim ağırlığındaki sıvı mutfak sabununun fiyatı on dört lira. Dimes marka bir litre ağırlığındaki yarım yağlı sütlerin paketleri on yedi lira. Ovadan marka iki buçuk kilogram ağırlığındaki baldo pirincin fiyatı yetmiş beş lira. Yudum marka bir nokta yirmi beş litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı elli sekiz lira. Videoyu izleyenlere teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.